Selamün aleyküm kardeşlerim. Bugün sizlere İslam dünyasının en büyük alimlerinden birini tanıtacağım. Hüccetül İslam unvanıyla anılan, ilmi ve hikmetiyle asırlardır hem doğuda hem batıda konuşulan bir isim, İmam Gazali. Peki, kimdi bu büyük alim? Hangi yollardan geçti? Ve bize hangi mirası bıraktı? Gelin birlikte keşfedelim. İmam Gazali, bin elli sekiz yılında Horasan'ın Tus şehrinde dünyaya geldi. Küçük yaşta babasını kaybetti ama ilme olan aşkı o kadar büyüktü ki annesinin ve dostlarının desteğiyle medrese yolculuğuna başladı. Henüz genç yaşında zekasıyla hocalarını hayran bırakıyordu. En önemli hocası, dönemin büyük kelamcısı İmamül Harameyn el-Cüveyni idi. Gazali ondan hem akli hem nakli ilimlerde derin bir eğitim aldı. Gazali'nin ilmi yükselişi çok hızlı oldu. Henüz otuzlu yaşlarında ünlü vezir Nizamülmülk tarafından Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'ne baş müderris tayin edildi. O yaşta böylesine büyük bir göreve gelmek onun ilimdeki üstünlüğünü gösteriyordu. Felsefe, mantık, kelam ve tasavvuf. Hepsinde söz sahibiydi. Ders halkaları yüzlerce öğrenciyi çekiyor, herkes onun sohbetinden istifade etmek istiyordu. Ancak Gazali'nin iç dünyasında fırtınalar kopuyordu. Şöhret, makam, öğrenciler, bunların hiçbiri ona gerçek huzuru vermedi. Bir gün ders esnasında dili tutuldu. Konuşamaz hale geldi. O an anladı ki kalbi ikna olmadan aklın bilgisi yetmez. Her şeyi geride bırakarak Şam'a, Kudüs'e, Mekke'ye uzanan bir inziva yolculuğuna çıktı. Yıllar boyunca ibadet etti, tefekkür etti, kalbini ilahi hakikate yöneltti. İnziva yıllarından sonra Gazali, kalbin bilgeliğini aklın ilmiyle birleştirdi. Ortaya öyle eserler çıktı ki asırlardır okutuluyor. En meşhuru İhya-u Ulumiddin, yani din ilimlerinin dirilişi. Bu eser İslam'ın kalbini yeniden hatırlattı. Tehafütül Felasife adlı kitabında filozofların görüşlerini eleştirdi. Bu eser Batı felsefesini bile etkiledi ve El-Munkız Mined Dalal, yani dalaletten kurtarıcı. Gazali'nin kendi manevi yolculuğunu anlattığı kitabı. Onun en büyük mesajı şuydu: akıl yol gösterir ama kalp hakikati bulur. bin yüz on bir yılında memleketi Tus'ta Rabbine kavuştu. Ama bıraktığı miras sadece kendi dönemini değil, sonraki yüzyılları da aydınlattı.
İmam Gazali'nin hayatı bize şunu öğretiyor. Hakikat sadece akılla değil, kalbin arınmasıyla da bulunur. Peki sizce Gazali'nin hangi yönü günümüz insanına daha çok ışık tutuyor? Aklı mı, kalbi mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.